Bir gün yirmi dört saat kanalına hoş geldiniz. Sizler için Türkiye'nin en çok sevilen köşe yazarlarının yazılarını seslendiriyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mehmet Barlas'ın yazısına geçmeden önce sosyal medya üzerinden, özellikle Instagram üzerinden sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Mehmet Barlas, Bolton Türk Amerikan diyaloğunu tahrip ederek Ankara'dan ayrıldı. Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı John Bolton'un İsrail'de geçirdiği güzel günlerden sonra Ankara'da yaşadıkları herhalde onda şok etkisi yaratmıştır. İsrail'deyken Netanyahu ile birlikte kanka görüntüleri veren Bolton'u Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan kabul etmemekle kalmadı. Onu İsrail'deyken söylediği Kürtler hakkındaki sözlerinde kınadı. Ankara'dan ayrıldı. Ve Bolton patronu Trump'ın Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili kurduğu dostça diyaloğu tahrip ederek alelacele Ankara'dan ayrıldı. Bolton dün sabah Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın, MİT Başkan Yardımcısı ve diğer yetkililerle buluşmuştu. İbrahim Kalın bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Bolton'a teyitli bir randevusu sözü yoktu. Böyle bir talep söz konusuydu ama teyit etmemiştik dedi. Bir gece ansızın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da AK Parti grup toplantısının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gazetecilere konuşurken Bolton'un muhatabının İbrahim Kalın olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Trump'la her an bir görüşme yapabileceğini söylerken şu anda bir randevulaşma olmadığını ama her an bir görüşme yapabileceğinin altını çizdi. Operasyon ne zaman olacak diye sorulduğunda bizim biliyorsunuz bir zamanlar Ayşe tatile çıkmıştı. Biz de bir gece ansızın gelebiliriz. Her an olabilir. Bu ziyaretten sonra hemen bir irtibata geçmek gerekebilir. Bolton hata yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında Bolton'un seslendirdiği Amerika Birleşik Devletleri'nin Y P G güvence şartı için Y P G P K K kimdir tanımıyorlar. Hiçbir zaman P K K terör örgütü, P Y D terör örgütü benim Kürt kardeşlerimizin temsilcisi olamaz. Bolton çok ciddi yanlış yapmıştır. Taviz vermeyiz dedi. Erdoğan konuşmasında ayrıca askeri hareket için hazırlıklarımızı tamamladık. Çok yakında Suriye topraklarındaki terör gruplarını etkisiz hale getirmek için harekete geçeceğiz diye konuştu. Pompeo konuştu. Amerika Dışişleri Bakanı Pompeo Suriye'den çekilmeye ilişkin zaman çizelgeleri hakkında konuşamayız ancak başkan bir vaatte bulundu. Sahadaki yaklaşık iki bin üniformalı personelimizi Suriye'den çekeceğiz dedi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Pompeo yedi ülkeyi kapsayacak Orta Doğu turuna giderken uçakta basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Pompeo Orta Doğu turu kapsamında Ürdün, Mısır, Bahreyn, Katar, Suudi Arabistan, Umman ve Kuveyt'i ziyaret edecek. Mehmet Barlas, Sabah.
Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.